Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi öğrencimle ince teknik işler çalışacağız. Bu ince teknik işler nedir? Karşıya geçelim. İşte geldi, çıkmaz yola girdi. Daha yavaş, sağını solunu kontrol et. Geldi, böyle dar bir yere girdi, çıkmaz bir yere girdi. Hangi mantıkla ne yapması gerektiğini anlatacağım. Evet, devam edelim hayatım şimdi. Evet, bak yine böyle biraz sağdan gel. Geldik, önümüzde çıkmaz sokağa geldik. Evet, bir baktık ki yol yok. Böyle durursun.
Hı hı.
Şimdi burada ne yapacağız hayatım?
Şimdi burada şöyle dönüş yapacağız birazcık, değil mi hocam?
Değil mi?
Evet.
Çünkü niye şöyle soluna baktım mesela, çok fazla yakınız bodra taşına. Ne yaparsın? Kendini öne sola doğru bir atarsın değil mi? Al bakalım sola doğru. Evet, freni hafif bırakarak hafif böyle. Evet, şöyle bakacaksın hayatım. Böyle gidiyoruz. Tamamen ön tarafı böyle boşluğu değerlendiriyoruz. Daha yavaş. Bodra taşımız var çünkü önümüzde, yeterli.
Hı hı.
Peki şimdi ne yapacağız?
Şimdi arkamızı sağ tarafa vereceğiz.
Sağ vereceğiz değil mi? Evet, önce bir R'ye aldık vitesimizi.
Evet, geri gideceğiz.
Tam sağ kırarak böyle. Şimdi frenimizi hafif hafif bırakalım ki bu arada da geri gelmiş olalım. Freni bırakalım hayatım. Burada bakacağımız nokta nedir? Gel bakalım. Orta aynamıza dikkat ediyoruz. Sağ ayna, sol ayna, her taraf ama tam sağ kır. Evet, bak böyle. Kesinlikle tam sağ kırman gerekiyor ki boşlukları. Burada şimdi soldaki beyaz arabaya yakınız bir.
Hı hı.
Gel bakalım. Sen onu böyle bak, önünle hiç ilgilenme.
Tamam.
Geri gittiğimiz için öne hiç bakmıyoruz. Solunu kontrol et hayatım. Gel bakalım. Evet, böyle. Kurtarıyor musun?
Yani
Evet, kurtarıyorsan böyle geliyorsun. Tamam, mesela artık sağımıza da bakalım. Bodra taşına da. Evet, şimdi önce bir D'yi al hemen. Freni hafif bırakarak hızlı hızlı sola kır. Evet, bak böyle. Buradaki freni bırakma payınız da çok önemli. Çok fazla bırakırsak duran arabaya daha yakın gideriz. Devam edelim hayatım. Böyle hafif hafif giderken direksiyonumuzu da açıyoruz. Evet, devam et. Şimdi bunu yaptıkça biraz daha mantığını iyi anlayacaksın.
anlayacağız.
Ayaklarını ve ellerini. Evet, yine böyle. Gel bakalım. Yine çıkmaz yoldayız. Evet, bekleyelim. Şimdi çıkmaz yoldayız. Bu sefer ne yapabiliriz hayatım? Bak şöyle bir sağına bir bak bakalım bir. Sağda boşluğun varsa bu sefer kendini sağa vermeyi düşüneceksin.
Şu tarafa.
Evet, çünkü çok darız ya. Bu nokta çok dar hayatım.
Hı hı.
Öne gitsen tabii ki hani birkaç hamleyle yaparız.
Dönüş yapamayacağız.
Burada da ne yapıyoruz? Sağımıza baktık, aynamıza bizim boşluğumuz var. Biz o boşluğu dolduracağız.
Geriye alıyorum.
Evet, R'ye alıyoruz. P'yi aldın hayatım sen. Evet, R. Acele etme. <clears throat> Frenini yine hafif bırakarak ama bunu da seri bir şekilde çevirerek. Evet böyle. Freni de bırakalım mı? Hafif hafif aracımız da gelsin. Bak böyle. Bak bir taraftan evet bırakman lazım ki ayağını kontrollü bir şekilde. Harikasın. Gel canım benim, bak gel. Öncelikle kendimizi böyle sağa doğru iyice bir boşluğumuzu sonuna da dikkat et. Tek taraflı bakma. Gel bakalım. Evet. Tamam, yeterli mi? Bodra taşına artık geldik.
Yeterli.
Peki ne yapacağız şimdi?
Önümüzü kıracağız solda.
Önce bir D'yi almayı düşün. Neden arkadaşlar şaşırırsınız? Önce bir D'yi alacaksınız. Nereye gidecekseniz oraya alacaksınız. Sonrasında direksiyonu kırıyorsun hayatım. Tam sola kırıyoruz. Evet, frenimizi yine hafif hafif bırakalım. Burada önce direksiyon payımız çok önemli. Frenimizi bırakmadan birkaç tur bunu çevirmemiz lazım ki payımız çok az. Tamam, kurtaramayacağız değil mi?
Yok.
Evet, şimdi hemen R'yi alıyoruz. Hızlı hızlı tam sağ. Tam sağ kırıyoruz. Sağ neresi? Tam sağ. Evet, frenimizi bırakabiliriz. Bak burada da bakacağımız nokta hayatım nedir? Arkamıza bakacağız. Harikasın, gel bakalım. Orta ayna da çok önemli. Gel. Gel biraz daha. Yeterli, tamam. Önümüzü açtık. Hemen D'yi al. Evet, bunu kırarak, freni de hafif hafif bırakarak. Hadi bakalım. Evet, böyle çok güzel. Tamam, tutuyoruz bu noktada, daha kırarsak ne olurdu? Duran arabalara gideriz. Güzel. Evet, devam edelim. Şimdi bu tür yollarda kaldığınız zaman ne yapacağımızı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yavaş bekleyelim. Daha yavaş. Şimdi senden ne istiyorum? Şu alana bir gir bakalım. Burası senin park yerinmiş gibi düşün.
Hı.
Tamam mı?
Tamam.
D'deyiz. Frenimizi hafif hafif bırakalım hayatım böyle. Burada da gaz kesinlikle önce vermiyoruz. Freni hafif bırakalım ve bak böyle. Gördün mü? Evet, bu şekilde. Şimdi toplaman gerekiyor değil mi? Evet, bak böyle. Yani görerek yaparsan biraz gaz ver hafiften. Toplamazsak nereye doğru gidiyoruz? Ver gazını şu tabelaya doğru. Çok kırmayalım. Devam et. Burada aracımızın burnunu gerçekten görmüyoruz. Ver gazını, hani görmek için çaba harcıyorsun ama <laughs> arabanın burnu hiçbir zaman gözükmez hayatım. Evet, böyle. Gel bakalım, bu git bakalım ileri. Seni biraz zorlandıracağım bugün. Bugün biraz çünkü teknik çalışacağız. Birkaç işlem birden <clears throat> hem ellerini hem ayaklarını hem de düşünceni geliştireceğiz. Evet hayatım, geldik. Burası senin evinin park yeri diye düşünelim. Tamam, geldin. Solumuzda da araba var. Sağımızda da duvar var. Buradan kesinlikle nasıl çıkacağız? Tabii ki geri geri.
Geri geri geri. Hı hı.
Başka hiçbir alternatifimiz yok.
Yok.
Evet, hadi bakalım. Şimdi öncelikle bir R'yi alıyoruz. Senden istediğim nedir? Sağ ve sol aynana bakarak hayatım, tamam mı?
Tamam.
Hiçbir tarafa kırmadan, şimdi hafif freni bırakarak gelerek ne tarafta payın fazlaysa bunu milim milim oynatarak halledeceğiz, tamam.
Tamam.
Hadi frenimizi hafif bırakalım. Şimdi sence ne tarafta Payımız çok.
Şöyle olmuş biraz daha. Şurada biraz daha çok sanki.
Solda mı?
Evet.
Ama çok kırmayacağız. Şimdi duran araba da var. Tamam böyle.
Tamam.
Şimdi sana tavsiyem nedir? Burada sağ. Bak gittikçe açtın sağ. Duran arabaya çok yakın gelmeden orta eşit bir şekilde gel. Tamam, şöyle aynadan bakıyoruz arkadaşlar. Duran araba var orada da. Evet bak böyle. Burada yapmamız gereken önemli nokta bu ellerimizi milim milim hareket ettiriyoruz. Çok fazla kırmadan. Evet, ne kadardır payımız, iyi midir?
İyi. Geçebiliriz herhalde hocam.
Evet tamam, çok güzel. Aynalar işte bu yönde çok iyidir. Bu arada orta aynana da dikkat et. Yaya olabilir, bir şey olabilir, araba gelebilir. Evet böyle kontrol. Sakın kırma. Bak şimdi. Sana bir püf noktası. Hayatı mesela şimdi baktın, araba çok yakın, korktun. Eğer ki sen direksiyonu <clears throat> biraz sağa kırsan ne olacak? Bizim burun kısmımız kesinlikle bu arabanın arkasına vurur.
Hmm.
Hiç istifini bozmayacaksın. Payın varsa dümdüz gideceksin. Var mı payımız aynadan?
Var.
Şöyle göstereyim hatta arkadaşlar, bakın şu şekilde. Evet böyle geliyoruz dümdüz. Payımız varsa evet kesinlikle başını çevirerek bakarsan korkarsın camdan. Aynayla hareket ediyoruz. Gel bakalım böyle. Yani direksiyonumuz dümdüz bir şekilde daha yavaş. Evet, geri vites agresif bir vites olduğu için arkadaşlar hiç oynatmadan dümdüz, hiç oynatma. Hiç oynatma. Peki bekle. Geldik. Arkamızda da artık sol tarafımızda da araba var. Sola çok yaklaştık. Buradan nasıl kurtaracağız? Şimdi sağ kırsak, solu kurtarmak için sağ kırsak burnumuzu buna vuracağımız için kesinlikle bir öne gideceksin.
Hmm. Şöyle gidip biraz geri gel.
Evet, aynen öyle. Hadi bakalım D'yi alalım. Şimdi bir dakika bekle, anlatım yapayım. Arkadaşlar geldik. Tamam, buraya kadar kurtardık aracımızı ama daha ötesinde gidersek aynamızı falan vuracağız. Arkadaki arabaya ya da bir yere sıkıştırdık arabamızı. Bunu nasıl kurtarıyoruz? Sağımız solumuzla dönemediğimiz için dümdüz öne çıkıyoruz. Devam et. Gideceksin hayatım, kendini o boşluğa rahatça atacaksın. <clears throat> Evet tamam, şimdi duruyoruz. R'yi alalım. Artık şimdi bu şekilde ayarlayarak, tamam mı? Bence mesela hani sola biraz çok sıkıştırdık ya. Hafif freni bırakarak artık buradaki payımızı freni bırakalım. Yani sağdaki payımızı kurtararak arkadaşlar bu şekilde kırarak. Anladın mı hayatım? Bak böyle tekrar düzeltiyoruz. Yine dediğim gibi sağ ve sol aynamızı kurtararak çok rahat bir şekilde. Harikasın. Çok da sağa yanaşmayalım. Bak bu sefer sağdan daraltacağız. Evet böyle. Gittikçe yine daraltıyoruz. Fark ettin mi?
Evet.
Tekrar öne gidelim. <clears throat> Freni bırakalım. Evet.
Şöyle yapsam yeter herhalde.
Evet. Aynen öyle. Yani sen burada al bakalım R'ye. Burada artık kendiliğinden ayarlayarak hadi bakalım. Şimdi ben sol tarafı göremediğim için, tamam mı? Sen şöyle bence şu şekilde bak şöyle.
Evet böyle çok ince milim bir ayar. Devam et. Şu şekil çok güzel. Hiçbir yere kırmadan gelirsen, solu da çok net çekemiyorum ama. Evet böyle. Gel bakalım. Harikasın. Bak çok o tarafa, evet. Çok kırdın, gördün mü? Bak sola çok kırdık, sola çok açtık. Yani sağa çok açtık.
Hı.
Fark ettin mi? Gel bakalım. Çok ince bir ayar. Freni bırakalım. Evet arkadaşlar, bu çok ince bir ayar. Siz <coughs> pardon. Siz hafif kırdığınızı düşünürsünüz ama bu hafif kırmanız size sıkıntı yaratır. Bak şimdi şöyle gel hayatım. Gel canım benim, bak yine böyle. İki tarafa da bakacaksınız. Bizim arkamıza bir araba mı gelmiş, park etmiş?
Maalesef.
Aa, geldiğimiz yere bakın arkadaşlar. Yani biz girdik. Arkamızda da bir araba park etmiş. İn bakalım biraz daha. Hafif hafif gidelim. Böyle biz bir inelim ki biraz bizi görsün. Şu orta aynaya da dikkat edeceksin.
Ne?
Evet böyle. Gel biraz daha. Tamam. Şimdi bir kornaya basalım mı?
Evet.
Gördün mü?
Kimsecikler yok ama bakıyorlar.
Şimdi mesela böyle beklerken nasıl bekleyeceğiz? N'yi al hayatım? N'e al. Boşa. El freni çek. Evet arkadaşlar, kısa beklemelerde ne yapıyormuşuz? N'e alacağız. El frenimizi çekeceksiniz. Bu şekilde bekleyeceğiz ki arkamızdaki araba bir çeksin kendini, çıkana kadar bu şekilde bekliyoruz. Buradaki mantığı anladın mı?
Hı hı.
Evet hayatım. Yani burada aynalar çok önemli. Yani başımızı çevirip baktığımız zaman camlarda çok sıkıntı yaşarız. Ayna o yüzden çok böyle gerilerde çok faydalıdır. Çok işinize yarar. Mesafeyi çok güzel kestirirsiniz. Burada da neyi anlıyoruz arkadaşlar? Demek park ederken garaj önüne park etmemek lazım. Vatandaş parkın önüne getirmiş arabasını. Evet şu an gidiyor. Ne yapıyoruz hayatım şimdi? Biz önce D'yi alıyoruz tekrar. El frenimizi indirelim hayatım. Evet frenimizi hafif hafif bırakarak canım benim, artık böyle hafif hafif bırak. Yine dediğim gibi R'yi al, pardon. Freni bırakalım. Böyle hafif hafif yine sağ ayna, sol ayna, tamam mı? Tamamen böyle orta aynaya da dikkat ederek freni hafif hafif. Burada çok bırakmıyoruz freni. Gaza hele hiç götürmüyoruz. Gel biraz daha. Evet gel gel gel. Ta ki ne zaman gel. Biz bu şu Bodra taşını, daha doğrusu Dubai'yi geçene kadar. Evet gel bakalım. Dikkatli. Tamam. Şimdi biz buradan sağa gideceğiz. Sağa gideceksek evet.
Şu aç.
Sen ne yapacaksın?
Şöyle açar. Şuraya gideceğiz ama bu yine burada durdu.
Olsun. Sen şimdi biz sola gideceğiz. Sola gideceksek ne yapacaksın? Hemen bir sağa kır.
Sağa gireceğim.
Hemen sağa kır. Bir taraftan araba bekliyor. Freni bırakalım. Evet bak yine böyle bakacaksın. Sağ ayna, orta ayna, burun kısmına da dikkat et. Araç var önde çünkü. Gel hayatım benim. Gel gel gel.
Aferin, gel. Bak burada sağ aynana dikkat et. Gel biraz daha. Neden? Sağda duran bir beyaz araba var. Gel. Gördün mü? Soluna da dikkat et. Bodro taşı vardır. Her yere bakacaksınız yani. Gel biraz daha. Gel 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 orayı. Tamam. Ne yapacaksın? Hemen D'yi al. Tam sola kır. Hiç bırakmadan freni. Çünkü payımız yok. Freni hafif bırakalım. Freni hafif bırakalım. Bırak hayatım. Evet böyle. Evet amca yardım ediyor bize. Evet.
Evinde acemi olduğumuz
Devam edelim. Amca da geldi yolun ortasına arabayı park etti. Evet düz devam edelim. Anladın mı mantığını? Evet devam edelim hayatım böyle. Gidelim biraz daha kontrollü bir şekilde. Şimdi buradan bir sola girmeni istiyorum. Sola sinyalimizi veriyoruz. Sola gireceğimiz zaman ne yapıyoruz hayatım? Böyle dümdüz geleceğiz. Hiç sağ falan kırmadan. Sola dönüşler genişti, sağ dönüşler dar. Şöyle baktık sağa, kimse yok. Evet burada ayağımız hemen nerede olacak? Kesinlikle frenin üstünde olacak. Neden? Yokuş aşağı iniyoruz. Ve elimizin çabukluğunu gördün değil mi önemini? Çünkü sağımızda ve solumuzda duran arabalara o kadar yakınız ki ayağımız yine hafif frenin üstünde ineceğiz. Evet çok güzel. Şimdi yine buradan bir sağa girmeni istiyorum. Evet sağa girerken ne dedik? Eğimimizi sağa doğru verebilirsin hayatım böyle. Freni hafiften. Evet böyle. Burada öncelikle solumuza dikkat edelim. Hadi gir bakalım. Güzel. Ellerin harika. Tuttuk burada. Hemen açmamız lazım. Neden arkadaşlar? Sağa döndükten sonra duran arabalarımız var. Bakın dikkat edin bunlara. Onlara vurmamamız gerekiyor. Evet şimdi şu noktada bir durmanı istiyorum. Evet freni bırakalım biraz daha. Gidelim. Evet şimdi burada da biraz geri gelmeni istiyorum. Ayağımız hafif frende. Evet bekleyelim. Şimdi geri videosu için yeni bir video çekeceğim.